Burada 2 gün boyunca uydu ve uzay sektöründeki tüm paydaşları, Türkiye'de faaliyet gösteren tüm paydaşları bir araya getirdik. Kamu kurumları, özel sektör, bizim gibi ticari şirketler olmak üzere her alanda çalışan paydaşları, üniversitelerde dahil ve müthiş katılımlı bir aslında çalıştay oldu. Salonlarımız, bütün oturumlarımız çok dolu geçti. Çok memnun kaldık biz bu ilgiden dolayı ve buna bir ihtiyaç olduğunu da gördük. İnşallah önümüzdeki yıllarda da bunu tekrar edeceğiz, bu çalıştayları devam ettireceğiz. Burada özellikle yakın yörüngede ve küp uyduda Türkiye'de gelinen noktayı ve Türkiye'nin dünyada gelinen noktayla arasındaki mesafeyi ve bunu kapatmak için neler yapması gerektiğini temel olarak masaya yatırdık ve çalıştayın raporunu da hazırlıyoruz. Çalıştay sonrasında bir çalıştay raporu da hazırlayacağız. Böylece aslında günümüzde bu çalışmalarda Türkiye'nin bulunduğu noktanın bir fotoğrafını çekeceğiz. Geleceğe dönük bir referans almış olacağız. Önümüzdeki yıllarda da nerede olduğumuzu tekrar tekrar yapacağımız çalıştaylarla tekrar analiz etmiş olacağız. Ülkemizin uydu operatörü olarak uydu haberleşme hizmeti veriyoruz. Bunu farklı yörüngelerden, 3 farklı yörüngeden 5 farklı uyduyla yapıyoruz. İki temel hizmetimiz var. Televizyon yayıncılığı, uydularımız üzerinden 500'ün üzerinde televizyon kanalı hem Türkiye'ye hem Afrika'ya çeşitli bölgelere yayın yapıyor. Onun dışında veri haberleşmesi hizmeti veriyoruz. Burada çok çeşitli hizmetlerimiz var. Kamu kurumlarına, özel sektöre, özellikle 5B ile birlikte Ka bantta geniş bant internet hizmeti vermeye başladık. Ayrıca bu internet hizmetini biz evrensel projesiyle birlikte köylerdeki baz istasyonlarının da uydu üzerinden bağlanması şeklinde veriyoruz. Böylece çok geniş bir spektrumda uydu haberleşmesi hizmeti veriyoruz. Ayrıca birlikte sektörle birlikte geliştirdiğimiz antenlerimiz var. Anten sistemlerimiz uçtan uca hizmet mantığı üzerinden bu anten sistemleriyle de hizmetlerimizi yayıyoruz.